Selam arkadaşlar. Size bugün iki günlük bir vlog çekiyorum. Şu an hazırlanma aşamasındayım. Aslında saçım makyajım bitti. Kıyafetimi giyeceğim ve çok güzel bir yerde yemeğe gideceğiz birazdan. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de ne diyorduk? O kadar uzak kaldım ki YouTube'u unuttum. Bakalım kıyafetimi beğenecek misiniz? Ben pek emin olamadım. Bu havada giyilir mi giyilmez mi diye. Çünkü üstü biraz kapalı ve koyu renk ama bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Nasıl oldum arkadaşlar? Küpelerden emin olamadım ama.
Bir de kokusunu duysanız.
Ya <laughs> nasıl kokuyorum?
Rozmarin.
Gül bahçesi gibi. Inito'nun Atomic Rose isimli parfümünü sıktım. Baccarat'tan sonra <laughs> en sevdiğim kokulardan biri. Eğer e, Beymen'e falan giderseniz bir deneyin benim için. Gel buraya. <laughs>
Güzel yapmışız bugün.
Evet. Bugün havuza gittik de arkadaşlar. Yine manyak bir şey olduk Gökhan ya. Burası Gümüşsuyu'nda Opera Otel'in rufu arkadaşlar. Ve inanılmaz güzel bir mekan. Manzarası çok güzel. Şimdi size göstereceğim.
Renovasyona yeni yapılıyor onlar. Tabii bir hafta on gün olacak ama gene de çok
Gökhan'cığım.
Welcome drink.
Welcome drinklerimiz gelmiş. Ben biraz midem bulandığı için <laughs> daha böyle soft bir şeyler içiyorum. Cheers.
Cheers.
Da e, bu uzun masalardan biri de işte bizim misafirlerimizin, davetlilerimizin e, geleceği masa. E, yani şu masa arkadaşlar bize ayrıldı. Sky View İstanbul'un mezelerin hepsi birbirinden güzel. Ama favorim ne diye bana soracak olursanız Levrek Marin derim. Çok güzel bir kokteyl geldi şu an. İsmi de Summer in the Clouds. Evet, vlog çekiyorum.
Ha, onu çekiyorsun. Ha, o yüzden.
O aktif karbonlu pina colada geldi. Evet, ne var bunun içinde?
Evet. Aktif karbon var. Biz bunun şurubunu hazırlıyoruz.
Hı hı.
Tayland'dan elde ediliyor. Yenilebilir.
Hmm.
Bayağı da sağlıklı. Sindirim sistemine, bağışıklık sistemine.
Evet, evet biliyorum.
Biz de böyle bir kokteyl yapmak istedik.
Süper.
Malibu, ananas, vodka ve aktif
Bayıldım. En sevdiğim kokteyl galiba. Ben de birazdan bundan alabilirim. <laughs> Al tatlım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Cheers. Welcome.
Cheers.
Cheers.
Welcome drink.
Güzelliğinize.
Cansu'nun elbisesine bayıldım.
Tatlım sen de çok güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim bebeğim.
Kendini gösterdin mi?
sekiz saniye. Aşağı düşürmüşüm kamerayı.
Ne düşer ne?
Ne düşer, dur ben şey bileğime takayım da.
Günaydın arkadaşlar. Bugün bu akşam yine bir davet var ama onun öncesinde e, ben bir bornoz markası için modellik yapacağım. Şimdi oraya gidiyoruz. Gideceğiz. <laughs> Yanıma birkaç parça bir şey aldım. Ee, bir şeyler atıştırıp çıkacağız şimdi evden. Böyle bu ikinci iki günlük bir vlog olsun istedim. Kargolarım gelmiş. Merhaba.
Evet canım, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? İyi.
Ayrıca diyorsun galiba.
Canım.
Görüşürüz, ben buradayım. Orada gideceğim.
<laughs> Bitirmişsin kahvaltını.
Ya bitirdim. E, efsane bir şey hazırladım.
Of, pişirdin mi bunu? Ne yaptın?
Yok, granolaya şey incir koydum. Taze incirden e, tar tarçın koydum.
Ha tabii.
Muz yerine bence güzel oldu.
Hmm, merak ediyorum. Tadacağım. Koltuk minderlerin kılıflarını yıkamak gibi bugün e, radikal bir karar aldık <laughs> arkadaşlar. Ben normalde böyle değişikliklere pek açık değilimdir ama şimdi bayağı bir tüy döktü. Bir şey mi dedin?
Tadına bakmayacak mısın?
Ha?
Tadına bakmayacak mısın?
Bakayım bakayım.
Yani
Ya bir çıkma.
biraz
Arkadaşlar şu anda Çağlayan Adliyesi'ne geldik. Ee, Gökhan'ın ufak bir işi <laughs> var burada.
şu an konuşmamam gerekiyor.
Gökhan. Aynen. Şu an bu konuyla ilgili bilgi vermiyoruz ama ee, aynen.
Ama sonra güzel konuşmalar yapacağız. Yakında bomba haberler gelecek.
Yakında ibretlik olacak. <laughs>
Bazı arkadaşlar hakkımızda atıp tutanlar, üzerimizden e, YouTube kanallarında on dakika kazananlar e, YouTube'un da kaybedecek, kariyerinde bütün her şey.
Aynen. Hadi bakalım, göreceğiz. Şimdi Lalay İstanbul'un çekimine geldim. Muhteşem kimonolar falan var arkadaşlar. <laughs> Hepsini üzerimde çekeceğiz şimdi bunların.
İstediğin gibi olmadı ya. Olsun ya, sonra biz tercihlere bakarız inşallah. Şu şeylerde, kaftanlarda cep çekerdik ya. Şey yani. Biraz boru, ha buruştu mu orası? Evet. Güzel.
Çekimden çıktım. Hızlı bir şekilde hazırlandım. Şimdi bugün Swissotel'de Retouch Mag dergisinin davetine giderken geleceğimden daha parlak bir etek tercih ettim. <laughs> Yine geç kaldım. O zaman bir an önce çıkalım. Biz şimdi geldik arkadaşlar. Daha kimse gelmemiş. Ama Gökhan gelmiş.
Önemli olan benim gelmem.
<laughs> Aynen.
Onu çekelim.
Ne kadar tatlı olmuş.
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Ne diyorsun ya?
Ben hazırladım.
Anca senden beklenirdi bu. Çamaşır asar gibi asmışsın etleri.
Çamaşır saygı basmış.
<laughs> Şurada aşırı tatlı anında size mail gönderen bir e, makine var arkadaşlar. Mailinizi buraya yazıp fotoğraf çekiliyorsunuz. Az önce ben böyle tek başıma poz vermek zorunda kaldım. Çok komik oldu. Göstereceğim onu da hatta şimdi size. Gelmiştir belki mail. Tekrar biz. <laughs> Evet.
Güzellik. Doğal, doğal doğal.
<laughs> Zorunuza ulaşma rehberi. Yani ben. <laughs> Aynen.
Kapak sizinle dikkat çekerim.
O da sen oluyor herhalde. Arkadaşlar bakar mısınız? Gökhan arkadakilere selam vermeye gidince ben burada tek başına kaldım ve bu da <laughs> bizimki. <laughs>
Bayağı iyi.
Çok iyi ya. O zaman o zaman cheers. Bu şey değil mi ya? Sen çamaşır asarsın, ben etleri.
İlayda'cığım diyettesin galiba.
Şey dermişim. Bu burger için diyet bozulur.
Cheers.
Cheers.
Burgerle kafası güzel olanlar. Barımız çok tatlı değil mi ya?
Evet. Esas kışın çok güzel oluyor. Kışın buraya gelelim.
Şömine başına.
Yemeğe şalelerde.
Harika. Cenk kardeşim de gecenin ana sponsoru. Cenk her şey için teşekkürler.
Evet.
Cheers. Organizasyonun büyük sorumlusu Cenk. Hakan kardeşim.
Böylesi bir anlamlı organizasyonun açılışını üstlenmekten dolayı büyük mutluluk duyuyorum ve sizler de hoş geldiniz.
Alkış tutsun.
Hepinize. Biz yola çıkarken gerçekten ya batacaktım ya çıkacaktım ama şu gördüğünüz güzel ekip sayesinde bugün bu noktadayız. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki bu güzel günü bizimle paylaştınız. Sağ olun, var olun. Pemra neredesin? Gel.
Arkadaşlar nihayet eve geldim. Size bir ben kombinimi göstermiş miydim bu arada? Of! Açın ışıkları. <laughs> Pompon kız gibi olsam da ben bugünkü kombinime bayıldım. Mesela şu kolyem, eteğim. Aşırı tatlış oldular ya. Aa, <laughs> aa var ya, yorgunluktan ölüyorum yani. Bıraksanız şu an yirmi dört saat falan uyuyacağım o derece. Hava aşırı sıcaktı. Onun için hemen bir duşa gireceğim. Ee, ondan sonra biraz dinleneceğim. Güzel bitki çayımı içeceğim. Ve yatacağım. Hiçbir şey yemedik gibi gözükse de aslında gün içinde ya orada davette bir sürü şey yedim gene. Arkadaşlar bu arada kadına o kadar dedim bugün. Yıkama yıkama <laughs> koltukları, ben buna hazır değilim diye. Çünkü çok konservatif bir yapım var ve kendime koltuk minderlerinin tümünün yıkanmasına hazır hissetmiyordum. Ee, zaten korktuğumda başıma geldi arkadaşlar. Bakın şu yastık boyanmış. Bilmiyorum şu an kamerada gözüküyor mu ama bu e, beyazdı, yani şunun gibiydi. Bayağı bir bu rengi almış. Buna biraz üzüldüm açıkçası. Burada bir tane prenses var, kaçıyor. Gözlerinin silinmesi lazım. <laughs> Gözlerini sileceğimi anladığı için kaçıyor. Ne zaman Lavish'le story atsam, Lavish'e story atsam diyorsunuz ki gözlerini sil, gözlerini sil. Arkadaşlar gözlerini her gün, hatta bazen günde iki defa siliyorum ama yani e, öyle çıkıyor fotoğraflarda ve sürekli akıyor yani. Siliyorum, bir saat sonra yine böyle akmış. E, bilmiyorum bir çözümü olan var mı bu konuda. Sildim mesela, sildiğim anda bile fotoğraflarda akık gözüküyor. Çünkü artık o tüylerinin rengi artık gözyaşlarını almış. Gözyaşlarının rengini almış. O yüzden. Değil mi bebişim? Ama sen çok tatlısın bebişim. <laughs> Bebişim. Evet. Gözlerin mi aktı senin? Evet. Sileceğiz şimdi. Vlog çok mu kısa oldu ya? Uzatayım mı? Normalde uzatmak gibi düşüncem yoktu ama yarın da çekebilirim yani. Günaydın arkadaşlar. Bugün hava inanılmaz sıcak. Ee, ve ben şimdi Vadide Cup of Joe'ya geldim. Böyle Gökhan da geldi.
Nereden geldiyse. Gökhan da geldi.
<laughs>
Kusura bakma canım ya. Pardon.
Ee, Alaçatı'da bir event organize ediyoruz. Şimdi onun davetiyesini hazırlayacağız. Ee, siz de fikir verin. Gerçi çoktan hazırlanmış <laughs> olacak ama ben bunu yapalım dedim.
Bunlar da sağlıklı tatlılarımız.
Masum görünen.
Masum görünen köylüler. <laughs> Yedin mi?
Kokonatlı.
Hı. Çok iyi olmadı mı arkadaşlar? Gelin siz de bekleriz. <laughs> Biz bu işten anlıyoruz ya. Tasarımcı olmalıymışız. <laughs>